Ona göre ısıt. Peynir bir şeyler atıştırıyor diyor. Bilmiyorum.
Karnı doyacak.
Karnı doyacaksa sıkıntı yok. Ya bir dilim ekmek yese ilaç atabilir.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olasın.
Merkez Belediyesi'ne Zabıta Müdürlüğü'nden geliyoruz.
Evet.
Denetimimiz olacak. Burada ne faaliyet yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz abi?
Burada baklava.
Baklava evet. Tamam, iş yeri ruhsatınız var mı?
Var usta şeyde, şimdi yok burada, o satış yerinde bekliyor.
Neresi satış yeri?
Oda var. Gazioğlu baklava var ya.
Gazioğlu baklava.
Evet.
Buranın iş yeri ruhsatı var mı? Şu an Tamam, görelim iş yeri ruhsatınızı.
Var var, evet. Bir arayayım gelsin. Arayayım gelsin işte. Hasan Bey telefonuna bak orada. Baklavacı oğlu.
Tamam, Gazioğlu Baklavacıoğlu da faaliyet üretim yeri burası.
Gaziantep'li baklavacı oğlu.
Tamam, üretim yeri burası.
Evet. Hasan telefonu
Tamam.
Burada baklava hamuru açık.
Hamur açıyor burada.
Burada hamuru ham yoğurdaki makinede Burada el açma yapıyor.
Burada. El açma.
Evet.
Elinde çalışıyor.
Evet.
Hamuru buraya mı koyuyor?
Evet.
Hamuru buraya koyuyor.
Ne kadar bunlar?